Merhabalar sevgili seyirciler. Yeni bir perde arkasıyla birlikteyiz. Haftaya damgasını vuran iki önemli, aslında üç önemli gelişmeyi ele alacağız ama ikisi birbiriyle konu olarak bütün olduğu için iki önemli gelişmeyi alacağız dedim. Birincisi milletvekili değişimleri, parti değiştirmeleri. Geçen hafta hatırlayın Mehmet Ali Çelebi'nin A K P'ye katılışını dair tartışmalara ışık tutmaya çalışmıştık. Sızdı mı, sızdırıldı mı demiştik. Bu hafta yeni bir transfer gündeme damga vurdu. Ahmet Eşref Fakıbaba A K P'den istifa etti, milletvekili İYİ Parti'ye katıldı. Her ikisinin de açıkladığı şeyler var. İlginç olan şu, hatırlayın bir ara darbı mesele olmuştu. Rüşvet yerken eş değiştirilmez gibi. Dereyi geçerken at değiştirilmezden hareketle. Şimdi buna zannedersem çocuktan al haberi derlerdi ya, partiyi değiştirenden al haberi diye yeni bir söz ekleyelim. Partiyi değiştirenden al haberi. Her iki isim de hem Mehmet Ali Çelebi hem de Ahmet Eşref Fakıbaba çok önemli içeriden ifşaatlarda bulundular. Sonrasında bir terör operasyonundan bahsedeceğim. Şifresi Zeytin ve Fetih Suresi olan acınacak bir operasyondan bahsedeceğim. Ama önce bu Ahmet Fakıbaba'yla Mehmet Ali Çelebi'nin ifşaatlarını ele alalım. Ahmet Eşref Fakıbaba sıradan bir isim değil. A K P'nin Tarım ve Köy İşleri Bakanlığı yapmış bir ismi, o Şanlıurfa Belediye Başkanlığı yapmış bir ismi. Hatta e, yerel seçimlerde iki bin dokuzda A K P'nin ceketimi koysam seçilir tarzı bir yaklaşımla yeniden aday göstermediği Fakıbaba A K P'den istifa edip A K P'nin karşısına aday olmuş ve yüzde kırk dört ile bağımsız olarak seçimi kazanmış, A K P kaybetmişti. Dolayısıyla Şanlıurfa'da bir oyu olan ama siyaseten de bir duruşu olan isim. E, parti içerisinde uzun süredir huzursuzluklar yaşadığı, yaklaşık on bir aydır doğru dürüst meclise gidip gelmediği e, biliniyor. E, kendisi Erdoğan'a her şeyi anlattığını, parti içerisinde sorunları ilettiğini, siyasi ahlaksızlıklara dair bilgi verdiğini ama hiçbir tedbir alınmadığını, alınmadığı için de istifa etmek kararı verdiğini söyledi. İşte İsmail Saymaz'a Halk T V'de daha da çarpıcı şeyler söylemiş.
Diyor ki Fakıbaba'ya soruyor Saymaz, tasvip etmediği insanların göreve getirilmesiyle bu sürecin başladığını söylüyorsunuz. Kimler bunlar diyor. O da diyor ki ben kime düşmanım? Bir eski Birecik Belediye Başkanı Faruk Pınarbaşı. Bu adamın etmediği hakaret kalmadı. Tabancayı çekti. Birecik AK Parti ilçe başkanının kafasına sıkacaktı. Beni bakan olarak karşılamaya geldiği için. Sonrasında da o isim Urfa'yı terk etmek zorunda kaldı diyor. Kafasına tabanca dayanan isim. Bunlar aşiretler diyor. Şimdi A K P'de bir bakanı karşılamaya geldiği için parti ilçe teşkilatından bir ismin kafasına bir başka isim, e, Birecik Belediye Başkanı Faruk Pınarbaşı silah dayamış A K P ilçe başkanının kafasına. Dedim ya, parti değiştirenden al haberi pek bilinen bir şey değildi. Fakat daha ilginci İsmail Saymaz soruyor. Siyasi ve ahlaki anlayışıma uygun olmayan bazı kişilerle bundan böyle beraber olmayacağım için mutluyum dediniz istifa açıklamanızda. Neyi kastettiniz demiş. Evet, işte burası üstünde durmaya değer sevgili seyirciler. Dedim ya, parti değiştirenden alacaksın haberi. İçerisinde, A K P'nin içerisinde hırsızlık yapan var, malı götüren var, onun bunun malına el koyan var, adam öldüren var, katil var, tefeci var. Kimi kastedeceğim demiş. Evet. Neler varmış A K P'nin içerisinde? A K P'de Tarım ve Köy İşleri Bakanlığı yapmış, A K P'de belediye başkanlığı yapmış, A K P milletvekili hali hazırda bir ismin parti içine ışık tuttuğu açıklaması. A K P'de hırsızlık yapan var, malı götüren var, onun bunun malına el koyan var, adam öldüren var, tefeci var, kimi kastedeceğim demiş Fakıbaba. Şimdi gelelim diğer cepheye. C H P'den istifa edip Memleket Partisi'ne, oradan da istifa edip A K P'ye geçen Ergenekon sanığı olarak hapis yatmış geçmişte bir teğmen T S K kökenli bir isme Mehmet Ali Çelebi'ye geçen hafta tartışmıştık. A K P'ye sızdırıldı mı, sızdı mı diye bir e, soru gündeme gelmişti. İşte o Çelebi A K P'ye geçtikten sonra nasıl Ahmet Fakıbaba Halk T V'den İsmail Saymaz'a konuşmuşsa, Mehmet Ali Çelebi de A K P cenahına geçtikten sonra yandaş haber kanalı A T V'ye konuk edilmiş ve A Haber'e konuk edilmiş, özür dilerim. O da orada çok çarpıcı bir ifşaatta bulunuyor. Kendisine hatırlarsanız celladına aşık, hem Mustafa Kemal'in askeri olup hem de Erdoğan'ın askeri olamasın eleştirileri yöneltilmişti ya. Eski dava arkadaşlarını birlikte hapis yaptığın, mağdur edilen Ergenekon ve Balyoz sanıklarına hepsini sattın eleştirileri getirilmişti. Bakın Mehmet Ali Çelebi bunlara nasıl bir cevap vermiş. Diyor ki, ben bir cezaevindeyken yatıyor tutuklu olduğu dönemde, bütün o komutanlarımız, kendisi teğmen, aralarında e, orgeneral rütbesinde komutanlar vardı biliyorsunuz, amiraller vardı. Kardeşlerimizin hemfikir olduğu bir konu vardı. Yani komutanlarımız ve kardeşlerimiz demiş, eşitlemiş, o rütbe farkını kaldırmış. FETÖ'cülerle sadece Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan mücadele edebilir hepsi diyordu. Şimdi hepsi Erdoğan tarafından hapse attırılmış. Erdoğan'ın izni olmadan tek bir generalin gözaltına alınmayacağını, alınamayacağını herkes biliyor. Hatta Balyoz'da bir operasyonu Erdoğan'ın zamanlama iznine uymadığı için Zekeriya Öz'ü gözde, görevden aldığını herkes biliyor. Yani bu kadar e, Erdoğan'a bağlı o operasyonlar. Ama o komutanların hepsi Mehmet Ali Çelebi'nin kardeşlerimiz dediği, komutanlarımız dediği isimler FETÖ'cülerle yani cemaatle sadece Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan mücadele edebilir diyorlarmış. Yalanlayan çıkmayacaktır bu sözlerimi diye de meydan okumuş. on beş Temmuz direnişinde Sayın Cumhurbaşkanımızın rolü çok yüksek. Eğer Sayın Cumhurbaşkanı direnmeseydi hepimiz katledilmiştik de hepsi diyor. İlginç bir şey bu da. Erdoğan'a verilmiş bir destek var. Bunun karşılığında da eğer kendileri e, cemaat dedikleri ya da FETÖ dedikleri o yapı, darbeyi yaptığını iddia ettikleri yapı başarılı olsaymış, içerideki isimler e, katledilmekten korkmuşlar ve Erdoğan'ın bu direnişini de takdir etmişler. Açıklamalarından bu anlaşılıyor. Ha mahalle baskısından bunu açıklayamıyor olabilirler. Biz bunların bizzat şahidiyiz. Hayır diyen varsa buyursun, konuşsun demiş. İçerideki paşalara, komutanlara bir meydan okuma daha var burada. Sonra da daha ilginç şeyler de söylemeye devam etmiş. Diyor ki, cemaate karşı Erdoğan'ı destekleyen komutanların daha sonra mektup yazarak görev talep ettiklerini de söyleyen Çelebi, Sayın Cumhurbaşkanı'na mektup yazıp görev isteyenler de oldu. Görev verilmeyince tekrar muhalif kisvesine Bürünenler oldu on beş Temmuz'da. Sayın Cumhurbaşkanım diye mektup yazıldı. Yanınızda bize görev verin mektupları yazanlar da oldu diyor. Kimler? Ergenekon ya da işte Balyoz'dan o sırada birlikte Silivri'de yattığı komutanlardan bahsediyor. Erdoğan'ın mağdur ettiği, sonrasında yeniden e, haklarında tahkikatlar açtırtmaya devam ettiği, gözaltına aldırttığı isimler çoğu. E, ilginç bir şey, hepsi, hepsi değilse bile işlerinde Erdoğan'a Sayın Cumhurbaşkanım diye mektup yazıp görev isteyenler olmuş. O görev talepleri kabul edilmediği için de Erdoğan'a yeniden muhalefet etmeye başlayanlar oldu diyor. Şimdi önemli ifşaatlar dedim ya, partiyi değiştirenden alacaksın haberi, artık çocuktan değil. Vural Ergül avukat, o da ilginç bir e, tweet atmış. E, bu Balyoz Ergenekon davalarıyla ilgili süreçte e, avukatlık yapmış ve o konuları iyi bildiği bilinen bir isim. O da diyor ki Mehmet Ali Çelebi'ye bir çağrıda bulunuyor. Semih Tufan Gülaltay'ın, o da Ergenekon'dan hapis yatmış bir isimdi. A K P'li heyetin Ergenekon balyoz tahliyeleri öncesinde ziyaret ettiği otuza yakın Ergenekon, bir o kadar da balyoz sanığı vardı sözlerini hatırlatmış. Ee, yine bir Ergenekon sanığı olan Semih Tufan Gülaltay'ın e, A K P'li heyet Ergenekon ve balyoz tahliyeleri öncesinde otuza yakın Ergenekon ve balyoz sanığını birebir ziyaret etti diye bir açıklaması varmış. O da çağrıda bulunuyor. Diyor ki hadi Mehmet Ali Çelebi bir işe yara da o çakma muhalif asker eskilerini faş et ve o ziyaretlerin perde arkasını da yaz ya da anlat diye bir çağrıda bulunmuş. Evet, önemli. Şimdi parti değişmeleri söz konusu. Bu arada işte A K P'den on kişi istifa edecek. Hatta en son gördüğüm bazı haberlerde otuz kırk kişi rahatsız parti değiştirilebilir gibi iddialar var. İşte Arınç'ın oğlu ya da bir başka ismi bizzat zikretmişler. Olur mu olmaz mı? Bu çapta parti değişimleri olacak mı? Bir sürü isimle görüşüldüğü, gizli temasta olduğu vesaire iddialar var. İşte A K P'nin Mehmet Ali Çelebi'yi aldığı gibi diğer partilerin de transferleri hazırlandığı iddialar var. Fakat bu iddialarla ilgili Fehmi Koru, A K P kanadına, muhafazakar cepheye yakınlığıyla bilinen bir gazeteci ilginç bir tespitte bulunmuş. Bence bu tespiti de okumakta fayda var. Fehmi Koru diyor ki, <clears throat> gidişatı beğenmedikleri, bulundukları yerde rahatsızlık duydukları halde AK Partilileri partileriyle ilişkilerini koparmaya kadar vardırmayı düşündürtmeyecek kadar toksik bir siyasi ortam var muhalif cephede.
Bu çok önemli. Muhalif cephede, yani muhalefet cephesinde hasreten e, C H P ve sol kesimde, ulusalcı Kemalist kesimde A K P'lileri istifayı düşündürtmeyecek kadar toksit, zehirli bir siyasi ortam var diyor Fehmi Koru. En son başörtüsü yasası çıkışına yaptığında bir kez daha gördük ki Kemal Kılıçdaroğlu'nun lideri olduğu C H P'yi daha geniş kitlelere beğendirme çabası olarak başlattığı helalleşme girişimini bile içselleştirememiş, çıkışını davaya ihanet olarak gören tipler var C H P kademelerinde ve C H P'li medyada. Bu apaçık gerçeği gören A K P, AK Partililerin kendi çevrelerinden yiyecekleri davaya ihanet damgasını göze alabilseler dahi öyle bir girişimde bulunduklarında kendilerini kabul ettiremeyeceklerini bile bile AK Parti'ye muhalif bir parti benimsemeleri, istifa yoluna gitmeleri nasıl beklenebilir? Mevcut toksit hava liderinin bütün gayretine rağmen C H P'nin oylarındaki tıkanıklığı ortadan kaldırmaya da engel olmuyor. Aynı toksit hava AK Parti içerisinde rahatsızlık duydukları tahmin edilen şahsiyetlerin safları terk etmelerini de elbette engelleyecektir. Sözün kısası, Fakı Baba'yı kimler takip eder sorusu eşliğinde çetele tutanlar hayal kırıklığına kendilerini hazırlamalılar diye önemli bir tespitte bulunmuş Fehmi Koru. Evet, yeni parti transferleri olur mu? Parti birleşmeleri olur mu? Bu tartışmalar üzerine. Şimdi gelelim haftaya damgasını vuran bir başka önemli olaya. Dedim ya, Fetih Suresi Kur'an okumanın suç sayıldığı, zeytinin terör şifresi olarak görüldüğü bir davaya. Hafta içinde garip bir şekilde yedi yüz dört insan, elli dokuz farklı ilden yedi yüz dört insan toplu bir operasyonla gözaltına alındılar ve bunlar içerisinde çok sayıda tutuklama kararı verilmeye başlandı. Hala e, gözaltında olanlar da var. Dünyadan çok önemli insan hakları aktivistlerinden, batılı siyasetçilerden de eleştiriler geldi. Bu haksız, hukuksuz tutuklamalara Türkiye içerisinden de ciddi tepkiler var. Şimdi nedir bu tutuklamalarda, neyle suçlanıyor bu insanlar? Şimdi sıkı durun. K H K'lı ailelere ya da ailesi zor durumda olan tutuklu ailelerine, eşleri, baba ya da anne tutuklu ama aile zorda, geçim zorluğu çekiyor. Dayanışma amaçlı bunlarla birbirleri arasında insani dayanışma göstermek, yemek paylaşmak, işte maddi destek sağlamak vesaire gibi suçlamalar var.
E, yani insani yardım, e, birilerine yardım etmek, K H K'lı ailesi bile olsa suç değil ki, böyle bir suç yok diyebilirsiniz. Evet, böyle bir suç yok. Diyelim insan suçlu ve cezaevinde yatıyor. Siz o cezaevinde yatan şahsa bile yardım edebilirsiniz. Bunun bir mahsuru yok. Yani cezaevinde haftada üç yüz T L para ödüyorlar e, kantine vesaire. Giderlerini karşılasın, aç kalmasın diyebilir ve yardım edebilirsiniz. Bu bile suç değil. Çünkü zaten adam cezasını çekiyor. Cezası olan, suçu işlemiş olan o ve o cezasını çekiyor. Onun dışında ne ailesi, ne çocuğu, ne eşi, ne kardeşi, hiç kimseyi suçlayamazsınız. Böyle bir suç yok. Suçun şahsiliği ilkesi hem İslam'ın en temel kurallarındandır, hem de hukukun, hem de doğal hukukun, yani geçmişten beri İslam öncesinden gelen ve günümüzde de geçerli olan bir en temel insan hakları, en temel hukuk kuralıdır. Şimdi hal böyleyken niçin yardım ettin diye savcı soruyor. İşte bu savcı sorularından bir tanesi basına sızdı. E, savcı Er, eski T R T spikeri, K H K ile ihraç edilmiş bir isim. Kendisine e, gönderilen bir tutanağı paylaştı, bilgiyi paylaştı. Şimdi e, mantı yapmak, e, el işi yapmakla suçlanıyor bu insanlar. E, bunu satıp geçimlerini sağlamakla suçlanıyor bu insanlar. E, şimdi bir tanesini okuyalım. Ablam banka, sendika, sohbet vesaire suçlardan yedi buçuk yıl ceza almıştı. beş sene yatıp çıktı. Suçlandığı şey sendika üyesi olmak yasal. Sendika yasal mıydı? Yasaldı. Üyelik yasal mı? Yasaldı. E niye suçluyorsun? Olsun, ben seni tutukluyorum diyorlar. Şimdi bu bir suç zaten. Bankaya para yatırmak. Banka yasal mıydı? Yasaldı. Bankaya hesap açmak yasal mı? Yasaldı. Yatırmak yasal mı? Yasaldı. Ben yasal olan bir kuruma, yasal olan bir hakkımı kullanarak para yatırdığım için suçlanabilir miyim? Hayır, suçlanamazsın. Ama ben seni suçluyorum demişler. Kadını yine almışlar. Yedi buçuk yıl buna rağmen haksız suçlamalarla tut ceza almış, beş senede haksız yere hapis yatmış, özgürlüğünden olmuş ve çıkmış. Dışarıda doğal olarak cezaevindeki arkadaşlarıyla, eski koğuş arkadaşlarıyla telefonda görüşüyormuş. Mantı ve el işi yapıp satıyorlardı geçimlerini sağlamak için. Gözaltına alındı. Savcı yurt dışı yasağı koyarak kendisini serbest bıraktı diyor. Şimdi savcının sorduğu sorulardan bir tanesini sizinle okuyayım. Telefonda bahsettiğiniz zeytin şifre miydi? Yani eski koğuş arkadaşıyla konuşurken zeytin istemiş, zeytin var mı demiş. İşte savcı diyor ki dinlemiş, takip etmişler. Bunu Süleyman Soylu açıkladı. Aylardır süren takibin sonucu vesaire dedi.
Hayır diyor, gerçekten evde zeytin bitmişti. Komşusu olan eski cezaevi arkadaşına zeytin var mı diye sordum. Hepsi bu. Kardeşin nerede diye sormuşlar kadına. Yurt dışında demiş. Normalde aile bireyleri hakkında, birinci derecede yakınlar hakkında hiç kimseyi hiçbir ifade vermeye ve kişiyi de kendi aleyhine ifade vermeye zorlayamazsınız. Teyzenin oğlu avukat, o da firari, ondan haberin var mı diye sormuşlar. Bildiğim kadarıyla o da yurt dışında demiş. Gelmişler demişler ki WhatsApp'ta yazışıyorlarmış bunlar. Arkadaşıyla yazışırken demiş ki çektiğimiz sıkıntılar günahlarımıza kefaret olur. Zalimler hak ettiğini bulur demişsiniz yazdığınız tweette. Kimi kastettiniz demiş. O da demiş ki haksız yere beş sene hapis yatsanız siz nasıl düşünürdünüz? Zalim mazluma zulmedendir. Şimdi devam ediyor. WhatsApp şeylerini savcı almış ya çok büyük delil olarak soruyor. Huzuru selamete ermek için fetih okuyalım. Kaç tane okuyabilirsin diye sormuşsun arkadaşına diyor. Burada amaç nedir? Bu talimat kimden geldi? Kur'an okumak. C H P eskiden Kur'an kurslarını kapatırdı, camileri kapatırdı, Kur'an öğrenmek, Kur'an okutmak yasaktı diye propaganda yapıp duruyor ya A K P. Fetih suresini okumak, arkadaşlarınla Fetih okuyalım diye paylaşım yapmayı terör örgütü suçu kabul etmiş. Savcı ve soruyor. Size bunun talimatını kim verdi? Amacınız ne? Buradan ne kastediyorsunuz? Fetih okuyalım. Fetih suresi Kur'an'dan bir şey ve suç diye tutuklanmış bu insanlar gözaltına alınmışlar. Yaklaşık yüz kadar insan hakkında halihazırda tutuklama verilmiş durumda ama dikkat çekici gelişmeler de var. Mesela Ankara'da, Kom'da yedi yüz dört kişi arasında yüz küsür insanın tutuklu olduğu Ankara'daki operasyonda işkence iddiası var. İddiayı dile getiren, doğrulayan isimlerden bir tanesi H D P milletvekili, insan hakları savunucusu Ömer Faruk Gergerlioğlu. Gergerlioğlu açıkladı. Avukatlar da açıklama yapıyor, bu insanların avukatları. Müvekkiller, müvekkillerinin, gözaltındaki şahısların copla tehdit edildiğini, itirafçı olmaya zorlandıklarını, eşlerine, kızlarına küfür edildiğini ve ailelerine kötü muamele yapmakla tehdit edildiklerini aktarıyor avukatları. Yine dikkat çekici bir tweet paylaşayım. Sevinç Özarslan'ın bu konuda takip edilmesini önereceğim dikkat çekici bir aktivist, sosyal medya aktivisti Sevinç Özarslan, takip edebilirsiniz. O da son gelişmelerden birini yazmış ve diyor ki başımıza taş yağması yakındır.
Bugün Çorum'da bir çiftçi eski koğuş arkadaşlarının ailelerine yetiştirdiği elma, patates ve soğandan verdiği için tutuklandı. Evet, elma, patates, soğan terör örgütünden bahsediyoruz. Fetih Suresini okuyan, zeytin yiyen bir terör örgütünden bahsediyoruz. İktidarın zulmünden bahsediyoruz. Ve bütün bu zulümlere sessiz ve seyirci kalan, kendine muhalif diyen kitleden de bahsediyoruz. A K P'lileri artık katmıyorum. Bu insanlık dışı muameleye, bu insanlık dışı, hukuk dışı operasyonlara tepki göstermek için muhalif olmaya da gerek yok. Vicdan sahibi olmak yeterli. Maalesef ölü toprağa serpilmiş bir ülkede başımıza taş yağdıracak gelişmeler diyeyim daha doğrusu. Elma, patates, soğan operasyonu ve muhtaç ya da aile yakınlarına bunları paylaştığı için tutuklanan çiftçiden, ev hanımlarından bahsediyoruz. Haftaya yeni bir perde arkası programında buluşmak dileğiyle. Hoşçakalın.